Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e-futbol oynayacağız.
The league match, and here is the away team formation.
E-futbolu bilmiyorum da. Yani oyunun tam olarak ismini bilmiyorum.
Gundogan
Ben e-futbol diyorum valla. Neyse adını bilmiyorum da.
makes the pass.
Neyse salak.
He misjudged the pass.
Bir şey çıkacak zaten. Onu yanlış başlattım da. Daha mantıklı bir tane dokunuş yaptım.
Passed well.
Yanlara açacağımı düşünürken ben öne attım.
That's good link-up play.
Haydi. Oh.
Gundogan.
Oradan bir tane pas geldi.
Good defending there. And he's one-on-one with the keeper. Took his chance.
Vallahi attım.
Well, they've taken the lead, and I wonder now whether that'll give them some momentum right at the goal.
Bak bak. Orada almayı başardığım an kaleye yolladım ve vurdum golümü. Ne ara yüz saniye oldu lan? Zaman ne kadar geç. Ne kadar çabuk geçiyor.
A precise pass. A misplaced pass. He's got control of the ball.
Haydi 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 yetişebilir miyim? Hayır.
Short throw.
En yakında olacaktı. Onu atacağımı biliyordum.
To his teammate.
Daldım vallahi, Allah ne verdiyse.
He dribbles the ball forward.
Of.
Oh, well timed.
Kaydı çok kötü.
Nice pass.
Arkadaşlar.
He's confident on the ball.
A.
A clean, swift tackle.
Adam beni öldürdü.
He showed a bit too much to the opposition there. The defence were caught out, and now he's through.
Haydi. Yes.
Oh, it's in.
İkiyi de attım. İkinci golde hayırlı olsun.
Referee gets the game going again.
Vallahi Lego açılışı videosu ya yarın ya bugün.
He's moving it around.
Ya işte gününü bilmiyorum da. Bugünlerde olur ya.
The player's using his pace. They've made the breakthrough.
Olur bence.
Here's a fantastic chance to score.
Lego açılışı videosu çekeceğim de.
And he's one-on-one with the keeper.
Legom hala...
Should have done better with that one.
Oğlum! Öyle boş kaleye atamıyorum.
That shot was too powerful and it went way over the keeper's head.
Bu pozisyon kaçar mı ya? Oğlum şuraya atacakmışım lan. Arkadaşlar dibindeki yere atacakmış. Oğlum dibimde lan kale.
Bayağı da fark var burada. Nasıl atamadıysam. Bak burada <laughs> bu adam. Bu adamın şey şaka mı? Oğlum bu adamların yüzü ne? <laughs> Nasıl bir şey oğlum bu tribünler? Bu tribünlerdeki yüzleri görüyor musunuz? Canavar oğlum. <laughs> Gece görsem korkarım.
There's a two nil deficit.
İlk iki sıfır bitti ama üç sıfır da bitebilirdi. Ne yapıyorsunuz adama ya? Kim bilir? Onlar yok lan. Dedik lan.
An accurate pass.
Oğlum nereye atıyorsun kim bilir ya.
Well headed down.
Vallahi ben attım birine pası. Kime attığımı da bilmiyorum.
Dribbles with the ball.
Bizim on dokuz numara.
He comes forward with the ball. He's waiting to pull the trigger.
<gasps> Hayır.
Back off the post.
Direkt oldu. Üçüncü gol geliyordu.
A long distance pass.
Ben de.
He's got the ball at his feet. He's on the move. Great dribbling. And it's opened up here. He's done it. That was a brilliant individual goal, and he took the ball through the entire team.
Nasıl gol oldu? Oğlum. Nasıl gol oldu? Vallahi az daha yanında olsaydı girmiyormuş.
And the manager's making a change here. That's nicely played.
Şansa bala girmiş o. Hadi.
Oh, that's great determination.
Hadi.
He's running at the opposition. Oh, he did really well there. He's been penalised for that challenge. Time for a fresh pair of legs here then. Regains possession.
Haydi dördüncü gol için.
He's racing ahead with the ball.
Dört için.
He's in control.
Hadi.
Surely now. Oh, not the best effort there.
Hayır.
They're firing on all cylinders.
Oğlum ya.
They sense they can score more goals.
Bu maçta kötü ilerledi.
Senses the danger and gets it away.
Hadi. Oğlum hadi lan.
They're second best today, but can they rally and grab a consolation goal?
Hadi. Kale. Kale aldı.
Keeper takes control of the ball.
Oğlum sadece bir tane hata ya. Bir tanecik hata bile.
That pass could have been better.
Çok fazla hata yapıyorlar. Hata olmayan pozisyonları attım.
Skillful pass.
Hata olmayan pozisyonları atamadım.
Good defending now. Time for some fresh legs, maybe. The players are warming up.
Bu maçlarda bir şey olmaz. Kafayı harcadım.
What a chance! Gets in the way of the shot. The result confirms it.
Allah bitti.
You're looking at the new Academy Division Champions.
üç sıfır sapladık. Şimdi açıkta ee, şey oynayak mı? Antrenman yapak, antrenman ya. Dur şuna girek mi? Bir girek. Sanırım biz sıfır alacağız. Ulan biz sıfırız.
Well, let's get going with today's game.
Al işte. Ama zamanımız daha varmış.
He misjudged the pass.
Hadi.
Minteh.
Hadi.
Mitoma drives forward. A misplaced pass.
Oğlum hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Taking it short.
Ben bu maçı döndürürdüm bu arada eğer sıfırdan başlasaydı dakika.
Wins the ball.
Ben bu maçı döndürürdüm. Al.
Driving forward.
Al.
The ref didn't like what he saw.
Nasıl kaydıyorsa.
Played short to his teammate.
Hadi. Hadi oluşum.
What will he try? He took his chance.
Tam bir tamdır.
Fantastic finish into the top corner.
Bir attım.
And that sort of finish should give him confidence to go on.
Bir tamdır. O serbest vuruş sayesinde bir tamdır. Gir.
A single change has been made. Will it have an effect?
Hadi oğlum. iki iki yaptık mı gerisi basit.
Richarlison.
O yüzden biz iki iki yapmamız lazım. Şu an amacımız yenmesinler yeter yani. Beraber de bitsin.
Bound to win the ball back.
Beraber bitse de olur.
Perfectly executed.
Yenmesinler yeter. Benim amacım.
Oh, we've seen some big tackles today.
Berabere bitse de olur. Oğlum burada atamazlar.
A precise pass.
Gol falan.
He dribbles the ball forward. Doji with a tackle.
Huh! Hadi. Ya çekemedim.
Great tackle by Van Heck.
Hayır.
Good ball control.
This player's taking charge and moving down the flanks. Can they make something of this?
altmışıncı dakikadayız.
Oh, a chance there to take defense into attack.
Hadi oğlum. Hadi aslanlarım. Hadi.
Really well there.
Hadi. Pozisyon yakaladım. Bu olur. Bu, bu pozisyonda olabilir.
He's moving fast with the ball. The defence were caught out, and now he's through on the...
Yes!
They've squared the game with that goal.
iki iki.
Manager will be pleased with getting back into this game.
Tamamdır.
I hope they can grab another goal.
iki iki oldu. Yani kafamız rahat.
Minter.
Normal maçlardaki gibi oynayacağım.
Strong tackle.
Öyle yetiştirmem lazım falan gitti.
And he's given possession away in a dangerous place.
Hadi hadi başla başla oyun.
With the calibre of players on the bench, I'm not surprised the manager will be making some substitutions.
Çünkü o zamanlar da dakika gidiyor bak.
He showed a bit too much to the opposition there.
Hmm, bir gol daha atarsam kazanırım.
Palhinha tackles.
Harika olur. Eğer bunu atarsak harika.
Great tackle by Van Heck. He clears the ball to safety. Mitoma drives forward. I wouldn't be surprised if he gets the Player of the Match award. He's racing ahead with the ball.
A
They're moving the ball forward.
seksen dokuzdayız. Var ya. doksan oldu. Geldiğimde aldım. Lütfen düdük çalmasın. Pozisyon yakalamışım.
He's got the goal in his sights.
Düdük çalmasın. Yes!
Goal right at the end. Fantastic drama. The only team yet to getting the potential match-winning goal.
Vallahi üç iki yaptım.
Can they hold on to this lead though?
Başlayınca maç bitecek.
And there's the final whistle. They've managed to complete this scenario today.
Oğlum var ya çok basitlerdi. O zaman bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone ol, like at. Dur bir e, on bir bin yirmi saniye olsun. Bay bay.